Elektrikçi çağırsaydık ya.
Üf, yapıyorum işte Altay. Yani tek yaptığın şu merdiveni tutmak, ona bile söyleniyorsun.
Sigorta mı yine?
Ya evet, ampul patlamış. O da kısa devre yaptı. Ama şimdi değiştirdim ampulü.
Kalemle kontrol ettin değil mi önce?
Evet evet. Ha bir kontrol eder misin anne? Ha?
Yandı mı?
Evet.
Ay nihayet ya. Kahvaltıma dönebilirim artık.
Hem bir faydası yok hem de fil gibi yiyor.
Anne. Konuştun değil mi babamla? Gelecek değil mi doğum günüme?
Gelecek, geleceğim dedi.
E, e, sabah konuşacağım tekrar dedin. E, yarın doğum günüm ya. Hala belli değil mi gelip gelmeyeceği?
Mesaj attım, döner o bana.
Ya evet. Kesin döner.
Hadi abla.
Altay. Tamam.
Ellerine sağlık. Dikkat et. Getirin bardakları.
Anne, sana bir şey göstereceğim.
Hı.
Bak bakalım.
Ofis mi baktın yine bana?
Ablam ne atladı zaten. Arayıp sen gibi pazarlık bile yapıyor emlakçılarla.
Uf bir sus Altay. Anne, ya bak öyle hemen hayır demek falan yok. Böyle iyice bir bak.
Güzelmiş.
Bak şuradaki büyük olan odaya şöyle kocaman ağaç bir masa koyarız. Camın altına da tabelayı koyarız. Avukat Canan Kara.
Altına da şey yazarız. E ama on sekiz yıldır avukatlık yapmıyor, dikkat edin diye <laughs> not yazarız.
E sen yine vaz mı geçtin? Hani her şeyi göze almıştın, tekrardan deneyecektin?
Vazgeçmiyorum ya. Durumu özetliyorum yani. Şimdi bir sürü yeni mevzuatlar, kanunlar, onları okuması, hatırlaması bir sürü iş. Aşkım peynir uzatır mısın?
Tamam, tamam biz gidelim tutalım şu ofisi. Ne okuyacaksan, ne yapacaksan ofisinde yaparsın anneciğim, ha?
Yağmur, biliyorum heyecanlısın. Ben de heyecanlıyım ama önce halletmem gereken şeyler var.
Ne, ne mesela? Ne?
Baban gelsin, onunla konuşacağım daha.
Anlaşıldı. Selim Kara'dan icazet alınacak.
Ne demek ki şimdi o?
Ne konuşacaksın onunla?
Yani tecrübeli bir hukukçu değil mi sonuçta? Fikrini alacağım, bir ne diyeceğini dinleyeceğim.
Ben sana söyleyeyim ne diyeceğini anne. Bu yaştan sonra ne gerek var? Yapamazsın, edemezsin, uğraşamazsın. Bunları böyle alt alta sıralayacak, kafanı karıştıracak. Hatta kafanı da karıştırmayacak, seni ikna edecek.
Çok sağ ol ya. Çok güzel bir anne profili çizdin yani. Sağ ol. Ama yanılıyorsun. Ben kararlarım için kimseden icazet alacak değilim.
O zaman fikri niye bu kadar önemli? Ya fikrini de sorma.
Yağmur, tamam. Yeter artık. Lütfen.
Tamam. Tamam sustum. Zaten gelmeyecek, o yüzden bu konuşmada olmayacak.
Ne zaman babamdan bahsetsek negatif basıyorsun ortama. Yeter ya. Bilmiş bilmiş konuşup durma. on sekiz yaşındasın sen de.
Ya ben en son bir yıl önce karşılaştım Selim Kara'yla. Sen de en son ısrar kıyamet İstanbul'a gittin de iki gün zorla kaldın evinde Altay. İki saat görebildin mi babanı? Sanmıyorum. Çünkü neden? Onun bizden çok daha önemli davaları vardı değil mi? O yüzden şimdi de onun bizim hayatımızda söz sahibi olmaya hakkı yok.
Gelince yüzüne de söylersin bunları artık.
Yağmur kendine gel. Ben sana neyi, ne zaman, nasıl yapacağımın hesabını vermiyorum, paylaşıyorum sadece. Tamam mı? Suistimal etme bunu lütfen. Kardeşine de babanla ilgili ne hissetmesi gerektiğini dayatma.
Ya niye hala onu savunuyorsun anne?
Çünkü sizi seviyor, biliyorum.
Ya ben böyle uzaktan sevilmek istemiyorum.
Nereye gidiyorsun şimdi?
Arabayı alıyorum.
Hayır, tek başına kullanamazsın, izin vermiyorum. Acemisin sen daha.
Acemiysem kullanarak öğrenirim.
Yağmur bak öfkelisin, gelir misin? Ayağında terlik bile yok ya.
Öfkeli değilim anne. Haklıyım ben. Sen Selim Kara'nın ne kadar iyi bir adam olduğuyla avun. Ben gerçeklerle yüzleşmeyi tercih ediyorum. Şimdiden yüzleşsem iyi olacak. Çıplaksa da çıplak ayak.
Dikkat et. Sağa basacaksın, sağa, gaza. Hafif bas.
E gelmeyeceğim demiştin. Bir de tek başına kullanmışsın arabayı. Söyleseydin ben gelip alırdım seni.
Olsun.
Şu anahtarı ver de ben bir düzgün park edeyim şu arabayı.
Aa yok, bırak kalsın Kaan. Nazlar ne yapıyor orada?
Naz ne yapsın? Bak Arda salağını en tepeden atlatıyordu neredeyse.
E hadi gel gidelim.
Gel.
Uf, ayağım.
Sen, sen niye böyle çıkıyorsun ki dışarıya ya? Dur bekle dur dur arabanda var senin.
Al.
Ver anahtarı.
Al hayatım. Gel. Senin suratının hali ne böyle? Bir şey olmuş sana.
Annemle tartıştık biraz. Onu sonra konuşuruz kan.
E, anlat şimdi bana.
Ben sadece denize girmek istiyorum.
İyi hayatım.
Selam gençler. Kuzey.
Konuşuyordun az önce. E, ne oldu şimdi de konuşsan?
Yalnız Yağmur kenara doğru yürüyor.
Kuzen nereye?
Yağmur çekilir misin kenardan hayatım?
Buradaki taşlar serin. Kızım delirdin mi sen?
Ya Yağmur lütfen gelir misin buraya ya?
Atlamaz değil mi?
Yok artık.
Saçmalama.
Buradan atlarken dilek tutunca kabul olurmuş.
Tamam hadi gördüysen manzaranı geri gel şimdi aşkım. Yağmur atlamayı düşünmüyorsun değil mi oradan hayatım?
Lütfen artık annem mutlu olsun.
Yağmur yapma. Yağmur!
Kuzey!
Abi atladı. Oğlum atladı.
Kuzey!
Yağmur! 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 Yağmur!
Kuzen neredesin?
Oğlum yok kız yok kız kız.
Ay Allah'ım ya.
Yağmur!
Çıktı mı o?
Yağmur yok yok Yağmur yok.
Ya Yağmur neredesin?
Yağmur!
Su çok güzel. Hadi gelin. Manyak bu ya.
Tatlı nasıl tatlı? Yeni tarif restoranda menüye koyacağım. Beğenmeyen yorum yapmasın.
E niye soruyorsun o zaman?
Ben beğendim abla, gayet hafif olmuş. Eline sağlık.
Naz Hanım, siz nasıl buldunuz tatlıyı?
Üniversiteye başlayacağız. Diyetteyim, şeker yemiyorum.
Altay teyzem benim şeker kamışımı getir de şunu bir döveyim aklı başına gelsin. <laughs> Yavrum, önce hangi bölüme gideceğini bir seçseydin de değil mi ona göre diyet belirleseydin. Sonuçta her bölümün diyeti başka. Halkla ilişkilerin diyeti başka, su ürünlerinin diyeti başka.
Belki de benim kızım okuduğu bölümün mesleğini yapmayacak annesi. Okurken seçecek değil mi? Canım.
Bak Yağmur'a, avukat olacak annesi babası gibi.
Kızlar gittikten sonra buna kalacağız işte Altay Bey'e.
İzmir kazanacağım ben. Hiçbir yere gitmiyorum.
Ne demek İzmir kazanacağım?
Ona da mı karışacaksın?
Yo ne karışacağım ya? Babanla benim okuduğum fakülteyi kazanırsan ne olacak? Gitmeyecek misin İstanbul'a?
Ha bir de babamla kalayım anne. Hı?
E yurtta kalırsın gerekirse.
Hah, buldum. Yedi harf. Hı. Heh, paçaroz.
Teyze, paçaroz diye bir kelime yok ki.
Vardı bizim zamanımızda. Böyle güzel kızları, başı ayrı oynayan kızları.
<clears throat> Anladık hepimiz. Ha? Anladık.
Verdik. Kız Canan azıcık destek atsana ablana ya.
Ya hatırlamıyorum. Der miydik?
Ay bunlar da ana kız komadalar bu gece. Al, beş harf. Paçoz.
Normal bir şey gelmiyor ki annemin aklına.
Kızım paçozun hikayesi var. Tekneyi ilk aldığında tutturdu ismini Emel koyacağım diye. Beni etkileyecek ya. Dedim ismini Emel koyma.
Ya kızım anlatma işte şunu.
Anne ya, kaçıncı kez dinliyoruz bu hikayeyi?
Bu dedi ki tamam dedi. Sen ne istersen o. Dedim ki paçoz koy ismini.
<laughs> Bu bir bozuldu ama belli de etmiyor. Sen ertesi gün git kocaman yazdır böyle paçoz diye. Bir de geldi böbürlene böbürlene bana gösteriyor.
Aşığım işte o zaman. Ne yaparsın?
E dedim ki buna ben sen salak mısın sildir şunu dedim. Ama o gün anladım evleneceğimizi.
Hmm. İşte sonra aldım tekneyi. Geldim iç güveysi.
Yarın babam da geliyor. Harika olacak.
Oo, sayın savcım geliyor demek. Devlet töreni düzenlesek az vallahi.
Ben şu boşları kaldırayım ya. Yavaş yavaş toparlayayım masayı.
Sen de sıra.
T harfi biraz büyük olmadı mı?
Yo iyi ya. Şurası biraz yamuk oldu.
Ablamla küs müsünüz?
Bilmiyorum, o bana küs galiba.
Ne aldınız bana?
İşte pasta.
Ya.
Ne? Kocaman insan oldun artık. Çalış kazan kendin al.
Oo, işine gelince on beş yaşındasın, gece çıkamazsın. Gelmeyince koca adam oldum. Ha, eyvallah.
Ne çabuk büyüyorsunuz siz ya.
Günaydın.
Günaydın.
Teyzenlere yardıma gideceğiz. Sahile inmeyin. Metin abartmış yine. Akşam parti marti dediler. Bir sürü süsleme falan almış.
Oley be, çok güzel.
İyi. Ben de bir kahvaltımı yapayım, yardım ederim.
Tamam.
Anne, babamı aradım açmadı.
Hı.
Yoldadır değil mi?
Hı hı. Söyle Yağmurcuğum, söyle. İçinde kalmasın.
Yo ben bir şey söylemeyeyim. Çünkü negatif basıyorum, sonra anne oğul söylediklerim hoşunuza gitmiyor.
Bakalım gelince ne diyeceksin artık?
Merhaba derim, tamam mı?
Ben ararım babanı.
Tamam.
Dans eden normalde bizimkiler oluyor ama annem koşuşturduğu için olamıyor. Neyse ki.
Evet. Herkesten önce böyle ortaya atlayıp deli gibi dans eden birilerini hatırlattılar bana da.
Aynı şey değil. Ben on sekiz yaşındayım. Onlarsa yaşlı.
Naz.
Madem annen ortada yok mutfak işlerinde, o zaman ben de seninle dans ediyorum. Hadi bakalım.
Baba hayır, ne yapıyorsun?
Kızımla dans edeceğim. Ne var ya? Hadi yürü, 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 yürü.
Büyük konuşmanın sonu bu Naz. Bravo enişte.
Uydur ayaklarını uydur, uydur, uydur. Heh.
Selam. Ha, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ve tamam anne. Bundan sonra hep seninle dans edeceğim. Annem kalsın mutfakta.
Hoş geldin enişte. Özledik vallahi.
Oo Nazcığım ben de özledim ya. Yağmur.
Hoş geldin.
Oo. Hoş bulduk.
Hoş geldin. Şaşırdım, beklemiyordum.
Ben de biraz mecbur kaldım ama değil mi? Biz içeride biraz konuşalım mı?
Ne konuşacağız ya?
İçeride biraz konuşalım mı?
Baba, senin hediyeni ilk önce açıyorum.
Bakalım beğenecek misin?
Sağ ol babaya.
Sağ ol babaya mı? Ne oldu, beğenmedin mi oğlum? Sen futbol sevmiyor muydun ya?
Olur mu baba? Çok güzel forma. Hiç problem yok.
Tabii tabii. Altay'ın başka bir takımı tutması dışında bir problem yok, evet.
Nasıl başka bir takım mı? E oğlum biz seninle Galatasaray maçlarına gidiyorduk.
Altı yaşındayken.
Önemi yok artık abla almış.
Biz İzmir'e taşındıktan sonra Göztepe'li oldu Altay. Metin eniştesinin takımını tutmayı tercih etti. Ama tabii senin bunları bilmemen normal. Soğuk oldu ya anne. Ben bir gideyim eve, üstüme bir şey alayım.
Geç kaldık anne, bitmedi hazırlığın ya.
Klinikten kaçta çıktım haberin var mı? Rekor sürede hazırlandım. Bak bakayım alnımda iğne izi kalmış mı? Merak etme, bir yere kaçmıyor Yağmur.
Ne ilgisi var anne şimdi Yağmur'la?
Çok ilgisi var. O kadar meraklı olma oğlum. Bırak biraz o senin peşinden koşsun. Zaten bu yaşta senelerce ilişkide ne oluyor ben hiç anlamıyorum.
Anne başladın yine ya.
Güzellik nereye?
Ah, üşüdüm, üstüme bir şey alıp döneceğim. Hoş geldiniz Serap abla. Buyurun siz.
Sen iyi misin? Geleyim ben de seninle.
İyiyim iyiyim. Kaan, üstüme bir şey alıp döneceğim.
Tamam olsun, geleyim.
Israr etmesen mi acaba Kaan'cığım? Belki yalnız kalmak istiyordur Yağmur.
Sen bilirsin. Gel istersen.
Tamam geleyim.
Görüşürüz Serap abla.
Çok güzel olmuşsun bu akşam.
Yapma Kaan.
E alınmaya başlıyorum ben artık ama.
Seninle bir ilgisi yok.
Ne anlat bana.
Babam geldi. Sinirlerimi bozdu biraz.
Babam mı geldi? E hiç söylemiyorsun Yağmur. İki laflardık adamla ya. E hadi üstünde bir şey al da dönelim eve.
Ya herkes ne meraklıymış bu Selim Kara'ya ya.
Selim Kara. Ya zaten kırk yılda bir görüyorum ben adamı. Hem bir sürü sorun var babanın hukukla ilgili.
Üf, tamam Kaan. Sanki etrafındaki tek hukukçu o.
Ya kızma canım. Niye kızıyorsun ki? Ne oldu siz? Tartıştınız mı?
Tamam. Sen otur. Ben bir üstümü değiştireyim geliyorum.
Tamam.
Hadi gidelim.
Bu sırıkla evde kaçamak yap. Ben de annemle tek başıma uğraşayım, değil mi?
Aynen saçmalama ya. Üşüdüm, üstümü değiştirmeye geldim.
Ben verirdim isteseydin.
Ay, hadi yürü. Şu, dur dur. T- Telefonumu unuttum. Bekleyin siz. Bekleyin, geliyorum hemen.
Tamam.
Selim Kara. Nereden hatırlıyorum ben bu ismi ya? Selim Kara. Hayır.
Hırsız!
Hayır, hayır, hayır.
Hırsız! Hırsız! Çık pislik! Çık evden! Çık!
Yağmur dur. Hayır, hayır öyle bir şey yok. Hırsız falan değilim. Bir sakin olun be kardeşim. Bir Allah Allah.
Biz girdiğimizde sen buradaydın. Ya kesin bizi dinliyordun.
Hayır, hayır ben hırsız falan değilim. Saklanmıyordum asla, öyle bir şey yok. Sen de o elindekini bir indir, bir sakin ol.
Sen kimin evine girdiğini biliyor musun?
Savcı Selim Kara'yla birlikte geldik biz İstanbul'dan, yanlış mı?
Lan yalan söyleme.
Ya biz konuşurken duydun sen kesin.
Ya vallahi billahi hırsız falan değilim ben. Siz konuşurken falan da duymadım. Kimle konuşurken? Ne diyorsun sen? Anlamadım ben. Savcı Selim Kara'yla birlikte geldim. Oğlunun doğum günü, senin kardeşinin doğum günü değil mi bugün ya? Hayır gidelim soralım, adamın yüzü orada. Ben anlamadım hatayı nerede yaptım ya? İşte öylesine girdik bir şeyler, ne bileyim. Sıkıldım arabada durmaktan.
Ya yanlış yoldasınız, uyarayım sizi. Yani savcının kesin emri var ortalıkta dolaşma diye. Bırakın salın beni, dönüm arabama bekleyeyim ben.
Ne işin vardı evin içinde o zaman? Şimdi gidip babanla yüzleşeceksin, o zaman anlayacağız bakalım hırsız mısın değil misin?
Ya bana koymaz. Sadece savcım beni gördüğüne pek sevinmeyecek. Konu bu.
E sen yürü ya.
Bak birader, yol yorgunuyum ve misafirim. Yani tamam anlıyorum, kendini göstereceksin. Erkeksin falan. Ama bir daha bana dokunursan o eli net kırarım.
Korkmadım desem alınmazsın değil mi?
Ezilene kadar herkes kendisini pehlivan zanneder biliyorsun değil mi? Bak bak arkadaşınız anladı mesela beni.
Naz ne yapıyorsun?
Ne var ya komik, Allah Allah.
Hadi yürü. Naz.
Yürü.
Yürü.
Hadi.
Naz. Yürü. Ya muhabbetiniz de hiç çekilmiyor ha. Vay vay vay. Ya savcım ne güzel ortam varmış be, helal olsun.
Ne oldu sen sanki bir gerildin ha? Ama dur şimdi ben bir babamı bulayım. Çıkaracağım foyanı ortaya.
Baban gibi inatçısın sen de, ne diyeyim?
Üf, babamı tanıyormuş gibi konuşma. Yemiyorum yalanlarını.
Sen bilirsin. Oo kardeş ben alayım onu ya. Eyvallah.
Ben buradayım. Merak etmeyin beni. Vallahi burada oturuyorum ben.
Şu tipe bak. Yani çok çok antipatik bir tip. Tam bir paralı kopil gibi ya.
Yalnız bence doğru söylüyor.
Ne doğrusu ya?
Ya baksana adam ne kadar rahat. Üstelik babanın savcı olduğunu falan da biliyor.
Adalet sitesindeyiz Naz. İşte boş attı dolu tutturdu.
Oo. Lan hediye ağacı yapmışlar be. Ya bu adam madem Selim abinin misafiri, evde niye karanlıkta gizleniyor Naz?
Evet. Evet yani ki bu kesin babamı da kandırdı. Neyse. Bak siz burada durun Naz. Hiçbir yere kaybolmayın tamam mı? Ben babamı bulup geliyorum.
Tamam.
Tamam.